Şimdi aslında bu, bu noktada e, katkım olduğu için gururluyum. E, Azerbaycan'la Türkiye'nin e, milli muharip uçak konusunda işbirliği yapmasını ilk dile getirenlerden bir tanesiyim. Şimdi biraz daha ileri taşıyacağım müsaadenizle. Neden Kaan e, sadece Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin uçağı olsun? Kaan, Türk dünyasının ve diğer dost ve müttefiklerin uçağı neden olmasın? Şimdi bununla ilgili son derece önemli bir adım. Yani e, ben e, bu açıdan bakıldığında e, Karabağ Savaşı'nı, Karabağ Savaşı'ndaki Türkiye ile Azerbaycan'ın ortaya koymuş olduğu o büyük işbirliğini ve gönüldaşlığı, ardından e, Şuşa Beyannamesi'ni, yani iki ülke arasında imzalanan stratejik belgeyi ve bu belgeyle beraber şekillenmekte olan yapıyı insanlığın geleceği adına e, çok önemsiyorum. Çünkü bir zaferin üzerine inşa ediliyor. E, bir güvenin üzerine, savaşla test edilmiş bir güvenin üzerine inşa ediliyor. Bu anlamda son derece önemli. E, ümit ederim istediğimiz sonuçları alırız. Bu noktada Azerbaycan'ın, Türkiye'nin sadece Kaan'da değil, pek çok e, silah platformunda, sistemde işbirlikleri adım adım şekilleniyor. Hatta bunlardan belki e, haberini yaptığınız zaman ben çok önemsiyorum. E, Azerbaycan'ın Su otuz beşlerinin e, aynı bizim F on altılar gibi nokta atışı yapabilmesini sağlayacak ve yüksek irtifada. Çünkü Su otuz beşler, Su yirmi beşler biliyorsunuz e, iki bin üç yüz metre mesafeden e, bombardıman yapıyorlar ama e, bunlar biliyorsunuz e, otuz bin fitin üzerinden e, e, atış yapabiliyorlar, nokta atışı yapabiliyorlar. Bunun anlaşması da imzalandı. E, bir silah platformu kullanma kabiliyet ve kapasitesi. Şimdi e, Azerbaycan'ın elinde MiG yirmi dokuzlar vardı biliyorsunuz. Hava hava muharebeleri için ve hava yer içinde genelde e, sular vardı. Şimdi bun, bunların e, savaştaki kabiliyet ve kapasiteleri e, savaşla beraber başladı ve buralara kadar geldi.
Su yirmi beş. Su yirmi beş. Haber.
Hani bildiğimiz bazı şeyleri çok fazla <laughs> dile getirmeyelim.
Tabii.
Ama muazzam şeyler oluyor. Bakın, e, gerçekten muazzam şeyler oluyor. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. E, ben asıl önemli diğer konu. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa bilinçli ve kasıtlı olarak Ege'deki güç dengesini bozdular. Yani biz biraz önce bizim F on altılarla ilgili karşı karşıya kaldığımız sorunları konuşurken bir diğer tarafıyla Rafaeller, e, Meteor füzeleriyle beraber e, F otuz beşler ve Viper'lar. Ve biz e, blok otuz, blok kırk, blok ellilerde kalmışız ve Özgür projesiyle kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Bu Kasıtlı olarak bilinçli bir şekilde Ege'deki güç dengesinin bozulması demek. Şimdi bu ikame edince, yani karşılığını verinceye kadar geçen zaman süresi stratejik katmanları bizim için son derece hassas. Ne yapmaya çalışıyorlar? Dertleri ne? Bir, bir hesap var bu işin içerisinde. Şimdi Türkiye bunu görüyor ve bunu gördüğü için de stratejik katmandan taktiksel alanlara kadar dokuyor tabiri caizse.
Peki.
Alanı. Alanı dokuyor. Şimdi genelde bir şey vardır. Batı dünyası hava taarruz sistemleri, yani savaş uçaklarında üstünken Doğu bloğu da hava savunma sistemlerinde üstündü. Şimdi Türkiye ne yapıyor? Hem savaş uçağını yapmaya çalışırken bir diğer tarafıyla hava savunma ve hava taarruz füze sistemleri başta olmak üzere havada, karada, denizde, deniz altında taktiksel seviyede, operasyonel seviyede, stratejik seviyede ve jeopolitik seviyede hazırlıklarını yapıyor. Şimdi neyle karşı karşıya kaldığımızın, yani bize yapılan kastın, bilinçli düşmanlığın, husumetin farkındayız Sayın Nurhan. Gerçekçi olalım. Şimdi hani e, saf, saf olmaya gerek yok bu işlerde. E, bu açıdan bakıldığı zaman Türkiye açıkladıklarından bazıları bunlar. Türkiye'de pek çok açıklama da var. Yani bunu kim söylemişti? Eski Savunma Sanayi Başkanı söylemişti. Demişti ki bunlar gösterdiklerimiz, İsmail Bey'in söyledikleri, bunlar göster, bir de göstermediklerimiz var demişti.
İsmail Bey, evet. Tabii.
Yani şimdi özellikle Türkiye insansız savaş araçlarında, hani bir genel ifade kullanalım. İnsansız savaş araçlarında Türkiye hem havada hem karada hem de denizde üretmiş olduğu teknolojiyi her alana uyguluyor. Burada Ege'deki insansız su altı ve su üstü araçlarının ve havayı etkileyecek araçların inşası, Ege'deki güç dengesi, bozulan güç dengesinin karşılanması, dengenin üretilmesi adına büyük bir değer taşıyor. Türkiye bu anlamda büyük bir gayret içerisinde. Bunları da dönem dönem Yunanistan'a caydırıcılık olsun diye kafana tabiri caizse akıl koy, yanlış bir iş yapma, yanlış bir işe dolduruşa gelme. Ee, bizi, sen bunları evet bir üstünlüğün var, sağlandı bu sana ama bu hani e, taşıma suyla değirmen dönmez. Biz de senin bu yaptıklarına karşılık her türlü hazırlığı yapıyoruz. Her türlü e, fotoğrafı geliştiriyoruz ve bir diğer tarafıyla da şurada varız. Bu da inanç ve cesarete karşılık geliyor.
Evet, evet, peki.
Bunu, bunu da söyleyen kimdi?
Evet.
Bunu da söyleyen de bir çok değerli bir komutanımızdı. Hani özel bir görüşme dedi ki gerekirse dedi bir Rafael karşılığında ikiyi veririz ama o Rafael'i indiririz dedi. Yani bunu da bunu da bilsinler lütfen. Yani lütfen komşuluğu da, hakkı da, hukuku da Ege, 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 Ege onların denizi falan değil. Ege öyle değil.
Şimdi tabii F on altılar bugün onaylansa bile e, üretici firmanın e, elindeki siparişlere ve üretim kapasitesine bakarak eğer bir öne alma olmazsa veya başka türlü bir tedarik söz konusu olmazsa en erken iki bin yedi iki bin yirmi sekiz Türkiye'ye gelişi. Bugün dahi olsa onaylansa ki bu onaylanma e, süreci de e, tam bir entrika yumağı.
Bu da gecikme işte.
Şimdi e, Menendez sadece en başta şeyi söyledi, İsveç diyordu. Sonra e, beklentilerini, taleplerini arttırdı. Şunu söylemeye başladı. Şeyde kullanamaz dedi, Ege'de kullanamaz dedi. Ege'de dedi e, Yunanlı kardeşlerimizi taciz ediyor dedi. Bakın burada bir uluslararası hukuk ihlali var. Yani biz ihlalciyiz. Sonra Y P G P K K terör örgütünü kastederek müttefiklerimize Irak'ta ve Suriye'de harekat düzenliyor dedi bu uçaklarla dedi. Sonra da iç işlerimize karıştı. Türkiye'de demokrasi, insan hakları, özgürlükleri falan yok dedi. Yani bunların karşılığında ben bunu onay veririm demeye başladı. Şimdi bu, bu açılardan bakıldığı zaman mesele bana sorarsanız Türkiye'nin meselesi değil. Amerikan hükümetinin meselesi. Menendez'i ikna etmek. Yani hatta şöyle bir şey söylemeliyim. Yani burada aslında Menendez bence Amerikan hükümeti adına son derece önemli bir rol oynuyor, rol üstleniyor. Hükümet hiçbir zaman ben uçakları satmayacağım demedi. Ama Menendez üzerinden bu işi engelliyor. Yani veya Menendez'le beraber hareket edenler üzerinden engelliyor. Bu, bu bir e, yani kayıkçı kavgasına karşılık geliyor aslında veya bir başka ifadeyle iyi polise kötü polise karşılık geliyor. Amerikan hükümeti iyi polisi oynarken Menendez üzerinden bir kötü polis fotoğrafıyla karşı karşıyayız.
Menendez kötü polis.
Türkiye'de bunu görüyor ve yani iş şeye gitti. Ee, Sayın, Sayın Hakan Fidan'ın yapmış olduğu konuşmanın detayını da aslında e, bunu hissettim ben. Bir şekilde e, buna bir formül bulunması gerekiyor. Eğer gerçekten Amerika Birleşik Devletleri F on altıları Türkiye'ye İsveç karşılığında verecekse, böyle bir anlaşma yapılmışsa e, iki lider arasında, e, o zaman buna e, bir şekilde bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Yani biraz önce Özgür Paşa'mın dediği gibi <laughs> yani bir şey, biz İsveç'i NATO'yu alıp ondan sonra <laughs> e, e, avucumuzu yalamayalım e, moduna da düşmemek için. Çünkü çok büyük bir şey aldatmaya karşılık geliyor e, ve alay edilmiş oluyoruz. Bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Bunu isterlerse Amerikan hükümeti bununla ilgili şeyleri, süreçleri işletebilir, yapabilir. Ama burada tabii o iş o kadar kötü ki Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki meseleler ve bir diğer tarafıyla Türkiye'nin ekonomik hassasiyetlerini o öyle e, kötü bir şekilde e, kullanıyorlar ki, istismar ediyorlar ki şimdi bütün bunların içerisinde e, bir çözüm arayışımız var. Ama e, tabii en büyük sorun ne? E, hani e, bizim kendi uçağımızı yapmamız.
Kendi uçağımızı yaptığımız zaman bütün sorunları çözüyoruz.
Evet. Çözmüş olacağız. Evet.
Bu da bu, bu, bu da aslında bu da aslında yani bunda da ilgili büyük bir mücadele var. E, gayret var daha doğrusu. E, hatta bizim e, kendi uça, uçağımız yani Kaan'ın devreye girmesi imzalansa bile e, bu F on altılarla beraber olabilir. Hatta aynı eş, yani aynı yıllarda yani filolar halinde Türk Silahlı Kuvvetleri katılması işte e, bir anlatma, bir, hani biz de dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalışıyoruz.
Ne, ne anladık biz o zaman F on altıda?
Biz de bir şekilde e, ortaya çıkan nakısaları dile getirmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Şimdi F on altı meselesi sadece tedarik meselesi değil aslında. Yani NATO mesele, yani İsveç'in NATO'ya alınması da, ben hep ısrarla şunu söyledim biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri NATO üzerinden jeopolitik bir kazanım elde ederken biz neden bunu İsveç'te konuşuyoruz? Bizim niye kazanımlarımız Amerika Birleşik Devletleri'yle eş seviyede değil? Ama öte taraftan da bakıldığı zaman korkunç bir baskıyla, e, tehditle, ya bunu Erdoğan söyledi, ben söylemedim ki. Bir tahrik ve tehditle karşı karşıyayız. Baskılara boyun eğmeyeceğiz diyen bizzat Sayın Cumhurbaşkanı.
Tabii. Tabii.
Şimdi nasıl tehdit ediliyoruz?
Evet.
Neler söyleniyor kapalı kapılar ardında, bunları bilmiyoruz. Yani şimdi mesele şu, bir güç meselesi var işin içerisinde. Yani bizim elimizi kolumuzu bu örneğin e, Kur'an yakma olayında adam sonuna kadar haksız ama güçlü. Medeni değil ama kendini medeni olarak tanımlıyor. Medeni olan biziz ama medeniyetimizin gereklerini getirme, yerine getirmediğimiz için, gücün gereklerini yerine getirmediğimiz için e, karşı yani karşı karşıya kaldığımız fotoğraf çaresizlik oluyor. Şimdi yani e, burada da benzer fotoğraf var. Güçlü olmalısınız. Yani güçlü olduğunuz takdirde bunların hiçbir sorun olmayacak. Yani kendi uçağınızı yaptığınız zaman, kendi savunma füze sisteminizi, hava savunma yani bu, bu tür stratejik katmanın aygıtlarını yapmaya başladığınız andan itibaren istediği kadar size o entrika kursun.
Olmaz. Evet. Peki.
Yani şimdi yüzde seksen, yüzde seksenin yüzde yüze ulaşmasının ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz aslında burada. Yani bağımlılıklarımızı pranga olarak kullanıyoruz.
Evet.
Şu an Amerika Birleşik Devletleri F on altı konusunda bağımlıyız. Bu bir pranga, prangamızı çekiştirip duruyor.
Evet. Şimdi bugün
Ve bu, bu bunun gol, golünü ne zaman yedik? Bunun golünü biz aslında NATO'ya girdiğimiz zaman yedik.
maalesef. Buyurun.
Yani yani işi, işi, işin şeyi bu yani hani ger- gerçeğin üzerinden konuşalım ve müthiş bir mücadele ve gayret üretelim, çaba üretelim. Şu zafiyetlerimizi ortadan kaldıralım.